Yaşar Bey merhaba.
Merhabalar.
Mekanınıza geldik ama harikulade bir mekan.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Gerçekten şehrin göbeğinde, Turgutreis'in en güzel ortamında. Ama esas olan mekanın içerisinde yarattığınız atmosfer.
Evet.
Yemyeşil bir alan, yemyeşil bir ortam ve hakikaten çok beğendik. Bunun için herhalde büyük çaba sarf etmiş olmanız lazım. O yüzden size bırakalım sözü de siz anlatın başarı hikayesini.
Evet. Biz hepimiz bu zamana kadar ailece bir yerlere kahvaltıya giden insanlarız.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde Bodrum'un sıcağını zaten hepimiz biliyoruz. Aşırı sıcaklar var. Dedik, düşündük, muhteşem bir yer açmalıyız. İnsanların oksijen alabileceği, nefes alabileceği, su seslerinin olabileceği, sanki Bodrum'da değil gibi bir orman içerisinde gibi bir mekan düşündük. Bunu 6 aylık bir çaba sarfında bunu Bodrum merkez, Turgutreis merkezde bunu gerçekleştirdik. Bütün gelen müşterimiz inanılmaz şekilde memnunlar, oksijen alıyoruz diyorlar. Büyük çaba gayrettik. Halkımıza, milletimize, Bodrum halkına, özellikle Turgutreis halkına böyle hizmeti sunmayı uzun bir mücadele sonucu gerçekçi ve bulduk. Biz şu ana kadar yaptığımız her şeyden memnunuz. Zaten sizin de gördüğünüz gibi muhteşem bir mekan oldu. Halen belki eksiklerimiz olabilir. Onları da tamamlamaya çalışıyoruz. Fakat bundan ziyade kahvaltıda kullandığımız ürünler bizim için çok önemli olmalıydı.
Ona geleceğiz.
Ürünlerimizi <clears throat> aylarca araştırdık. En güzel gıda ürünleri, en kaliteli gıda ürünleri nerede bulabiliriz diye. Bunları gittik Kayseri'den bir bölümde özel pastırmasını, ezine peynirimizi yerinde bizzat görerek, tadarak aldık getirdik.
Mükemmel.
Bütün her şeyimizi seçerek müşterinin önüne koyduk. Burada biz öncelikle niyetimiz para kazanmak asla olmadı. Önce buranın halkına güzel bir atmosfer, güzel bir oksijen sunmayı kendimize göre bildik. Sonrasında gıdaya çok önem verdik. Bazı arkadaşlarımız zaten gelip gidenler zaten özellikle teşekkür ediyor. Biz böyle bir peynir çeşitleri, böyle bir bastırma çeşitlerini görmedik. Bütün en güzel şekilde halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Güzel bir mekanımız oldu. Zaten herkesi de bekliyoruz.
Eline sağlık. Hakikaten çok güzel bir mekan. Daha şu söylediğinizi ben teyit edeyim. Buraya geldiğimiz anda herkes bize dönüp harika bir yer, İngilizler perfect bir yer diyerekten daha biz içeri girer girmez müşteriden bu reaksiyonu aldık zaten.
Evet.
Biz zaten görüyoruz ama müşterinin görmüş olması çok muhteşem bir şey.
Evet.
O yüzden elinize sağlık, emeğinize sağlık. İnşallah çok güzel şeyler olacaktır. Gerçekten zaten çok güzel bir ortam, çok güzel bir atmosfer.
Bir de bahçemizin ismi gibi, isim üzerinde saklı bahçe, Yeşil Vadi olarak geçiyor.
Evet.
Bazı arkadaşlar arıyorlar, bulmakta zorluk çekiyorlar. Zaten özellikle ismini saklı bahçe koyduk zaten. Girildiği zaman zor bulunuyor.
Mükemmel.
Giren de zaten çıkmak istemiyor.
Düşünce ayrıca güzel.
Böyle güzel bir yer yaptığımız için çok mutluyuz.
Biz de sizi tebrik ederiz o zaman.
Sizlere, halkımıza hizmet etmekten onur şeref duyarız. Herkesi bekleriz.
Gerçekten tebrik ederiz biz de sizi.
Bu arada yerimiz Turgutreis tam merkezde. Yani bu kadar binanın içerisinde böyle bir ormanı yapmak, böyle güzel bir yeri yapmak mücadele istedi ve mücadele ettik, bunu başardık.
Harika.
Teşekkür ederim.
Biz de sizi tebrik ederiz.
Çok güzel.